Block Delete fonksiyonunun kullanımı. Öncelikle mod anahtarını edit konumuna alıyoruz. Ardından klavyeden program tuşuna basıyoruz. Daha sonra program Protect anahtarını edit konumuna alıyoruz. Klavyeden yön tuşuyla tezgahın okumasını istemediğimiz satırın başına geliyoruz. Buraya klavyeden Shift tuşuna basıyoruz. Ardından slash tuşuna basıp program numarası yazıyoruz. Daha sonra Alter tuşuna basıyoruz. Görüldüğü üzere ekranda satır başına slash koymuş olduk. Tezgahın okumasını istemediğimiz satırlar için aynı işlemleri yapıyoruz. Program sayfasında okumak istemediğimiz tüm satırların başına aynı işlemlerle slash işareti koyduktan sonra reset tuşuna basarak programın başına dönüyoruz. Mod anahtarını auto konumuna alıyoruz. Ardından Protect anahtarını auto konumuna alıyoruz. Block Delete tuşuna basıyoruz ve ardından Cycle Start tuşuna basarak programımızı çalıştırıyoruz. Ekranda görülen slash işareti olan yerleri okumamış oluyor. Böylelikle işlemimizi tamamlamış oluyoruz.